Toplumda biliyorsunuz kronik bronşit var, KOAH var, astımlı hastalar var. Kirli hava bunların krize girmesini, solunum yollarının daralmasına ve acil servise başvurmasına ve de tabii ki ilaç kullanım düzeyinin artmasına neden oluyor. Bunlar solunum sistemiyle ilgili. Dolaşım sistemiyle ilgili sorunlara geçtiğimiz zaman kanın akışkanlığını azaltan bir şey kirli hava, özellikle partikül madde. Bunun anlamı şu: damar sertliği, damarların iç yüzeyindeki o bizim endotel dediğimiz kaygan, kanın rahat akmasını sağlayan zeminin bozulmasına, plak oluşmasına neden oluyor ve hipertansiyona neden oluyor ve ayrıca da kalp krizlerine yol açıyor ve kalp krizi nedeniyle ölümleri artırıyor. Bunun yanında sinir sisteminde de sorunlar yaratıyor. Baş ağrısından tutun da stresin artmasına kadar ve beyinde kalıcı bozulmalara, dolaşım sistemi bozulmalarına, kalp, beyin damarlarının bozulması sonucunda da kanamalara ve tabii ki bunun yarattığı, beyin kanamasının yarattığı, nerede oluştuysa buna bağlı beyinde hasar ve tabii ki felçlere neden olması.